Sayın Bakan Yardımcım ve değerli konuklar, bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan Turizm ve Tanıtma Bakanlığı'nın kuruluşunun ellinci yılı vesilesiyle düzenlenen Seyyahinden Turizme temalı serginin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Sayın Abdurrahman Arıcı'nın konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi bakanlığım ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ömer Çelik Beyefendi'nin selamlarını iletiyorum. Bakanlığımızın Turizm ve Tanıtma Bakanlığı olarak bin dokuz yüz altmış üç yılında başlayan ve bu yıl ellinci yılını kutladığımız yolculuğunda önemli bir kavşaktan geçiyoruz. Türkiye, birlikte büyüyerek bugünlere ulaşan bakanlığımız elli yıllık yolculuğu özünde bir başarı hikayesidir. Turizm pek çok ülkede istihdamı, gelir düzeyine, dış ve iç borç yükünün hafiflemesine, ödemeler dengesinin düzeltilmesine ve sonuçta refah düzeyinin artmasına önemli ölçüde katkı sağlamaktadır. Sektör geçtiğimiz on yıllar boyunca dünya ekonomisinde en hızlı gelişen ve genişleyen sektörlerden biri konumunda olup günümüzde de bir milyarın üstünde insan turist olarak seyahat etmektedir. Bacasız sanayi olarak tanımlanan turizm, sahip olduğu etki alanıyla ekonomik hayatımızın en önemli unsurlarından biri haline gelmiştir. Biz hayata geçirilen projeler ve alınan isabetli kararlar neticesinde bin dokuz yüz altmış yılında yüz yirmi beş bin civarında seyreden turist sayımızı bugün otuz beş milyon yedi yüz bin ziyaretçiye yükseltip yirmi dokuz milyar üç yüz milyon dolar gelir elde ederek dünya turizm endüstrisinde altıncı sıraya ulaştık. Bakanlığımızın kurulduğu elli yıl öncesine göre değişen ve gelişen ulaşım ve iletişim imkanları ile ekonomik refah turizmi daha da ileri noktalara taşımaktadır.
İnanıyorum ki gücünü halkımızın konukseverliğinden alan ülkemiz belirlediği hedeflerin ötesinde bir büyüme kaydederek turizm kalkınmamızın lokomotiflerinden biri olmaya devam edecektir. İnsanların seyahat etmesinin arkasındaki temel motifler arasında yeni yerler keşfetme ve yeni kültürler tanıma isteği ilk sıralarda yer almaktadır. Bu yüzden amacımız sadece gelir elde etmekten ziyade bütüncül bir yaklaşımla ülkemizin hikayesinin doğru anlatılması çabasıdır. Gayemiz toplumlar arası ilişkileri geliştirmek ve barış köprüleri kurmak suretiyle ülkemizin zengin kültürel değerlerini tüm dünyayla buluşturmaktır. Medeniyetler beşiği Anadolu topraklarının tarihin her devrinde insanlığa yaptığı katkıları ortaya koymak hedeflerimiz arasındadır. Bilindiği gibi bu topraklar tarihin her döneminde seyyahların, düşünürlerin, tüccarların, tarihi şahsiyetlerin ve macera severlerin rüyalarını süslemiştir. Anadolu'yu ziyaret eden herkes buradaki renkli kültürel iklimden etkilenmiştir. Fikri zenginlik veya doğal güzellik arayan, tarihin dönüm noktalarının izinden giden, hoşgörünün ve inançların nasıl bir arada yaşadığını şahit olmak isteyen herkes rotasını Anadolu'ya çevirmiştir. Kıymetli misafirler, bu başarı hikayesine imza atan tüm bakanlarımıza, bakanlık personelinin başta olmak üzere bu yolculukta bizleri yalnız bırakmayan halkımıza ve sektörün paydaşlarına teşekkür eder. Ülkemiz turizminin gelişimine ışık tutan Seyyah, Seyyahinde Turizmi adlı bu serginin hazırlanmasında emeği geçen herkese şükranlarımı sunar, saygılar sunuyorum.
Sultanahmet Meydanı. Bu da o dönem şeylerde, Türk dergilerinde de yayınlanan genel seyyah gibi. İlk, ilk Türkiye seferi mesela. Meşhur şeyin, neydi, Bunbury'nin şeyini destekledi. Bulgarların Türkiye'ye yönelik yayınlarını buldu. Onları şey yaptı. Bu da taksilerle dolaşıyorlar o dönem. Şeyleri.
The traveler of ancient times saw the grandeur that was Greece and the glory that was Rome. Symbolizing the modern era, commercial buildings and ultra-modern hotels with every convenience and comfort for pleasant living for the visitor to Istanbul. Visitors like this young lady from America. Let's call her Alice, a school teacher from Colorado, here to enjoy the treasures of Istanbul. The center of Istanbul is Taksim Square, dominated by an imposing monument honoring the father and first president of the young Turkish Republic, Kemal Atatürk, one of the grandest in all of Turkey. The Bosporus is a seventeen-mile stretch of water separating European and Asiatic Turkey. And a toast to the charm and hospitality of a short but never to be forgotten visit to Istanbul, Queen City of ancient times, radiant metropolis of the twentieth century.